Biraz da göstereyim şöyle. Bakın. Onun için çıkarmadım. Hadi biraz kedilerimizin yanına gidelim o zaman. Yalnız bırakmayalım. Şimdi birazdan işimiz burada bitince de zaten akşam doluyor, gün batımı oluyor. Onların da artık yavaş yavaş uyku saatleri geliyor. Gideceğiz. Ama tabii her gün geliyoruz onların yanına. Şimdi göstereceğim. Bakalım ne yapıyorlar içeride. Afacanlar. Bu Şirin. Şirin, nasılsın? Bu bizim Şirin'imiz. Biz Şirin'i de dışarıdan öyle geldi bizim bahçemize. Hayır çıkmıyoruz. Hayır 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 sakın. Sakın sakın. Hayır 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 hayır. Hayır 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 çıkmak yok. Hayır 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 bugün çıkmıyoruz. Bugün çıkmıyoruz. Hayır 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 hayır. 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 Sakın sakın sakın. Hayır bugün çıkmıyoruz. Bugün yok. Bugün dışarısı. Uykucu Saman. Gördüğünüz gibi sabahtan beri canlı yayın yapıyorum. Hatta sabah demeyelim de şuna öğlen diyelim. Öğleden beri canlı yayın yapıyorum. Öğleden beri bu uykucu uyuyor. Bu uykucu sabahtan beri uyuyor bu. Ben canlıya başlamadan önce uyuyordu zaten. Hala da uyuyor bu. Uyanmadı. <laughs> Hala da uyanmadı. Bu evin en minnağı bu. Şu minnak. Şu anda tuvalette afacanlar. Nereye gidiyorsun? Çıkartamam seni dışarı bugün. Bugün yasak sokak. Bugün çıkmıyoruz. Bugün evdeyiz. Şöyle göstereyim. Bazı afacanlar yemeğin tam ortasından yemeği seviyorlar. Bakın işte bu minnak olduğu gibi. Saman. Saman çok sevilmek istiyor. Sürekli seveceksin Saman. Bakın. Minnak mama tabağında. Dur Saman. Saman telefon düşürmeye çalışıyor şu anda elimde. Çünkü neden? Onu sevmemi istiyor. Onu sevmediğim zaman da düşürmeye çalışıyor. Şu evin en minnağı bu. Bu minnoş. En minik olan bu. En küçük bu.
Bu da annesi. Diğer ufaklık. Efendim hayır çıkmıyoruz. Bugün çıkmıyoruz. Bakar mısınız kapıda bekliyorlar. Hayır bugün çıkmak yok. Bu da ikinci en küçük minnak. Kapıda bekliyor şimdi ben onu dışarı çıkartayım ama çıkarmayacağım tabii. Şu an hayır çıkmak yok. Bugün yok çıkmıyoruz. Bugün çıkmıyoruz. Bugün tehlikeli bahçe. Bugün evdeyiz. Zaten akşam oldu. Şimdi onların şurada kapısı var. Şurada. Biz orayı şimdi kapattık da. Bugün çıkmasınlar diye sonra açacağız tabii. Oradan girip çıkıyorlar. Bugün o bildikleri için şimdi kapıda bekliyorlar. Yok bugün soğuk değil de bugün bahçede ilaçlama var. Ağaçlar, ceviz ağaçları ilaçlanıyor. O yüzden çıkmayacağız. Bak bak. Hayır. Hayır hayır. Bugün kimse dışarı çıkmıyor. Hayır hepsi dışarı çıkmak istiyor şu anda. <laughs> Duygu sömürüsü yapıyorlar bana. <laughs> Çıkarmam için. Hayır. Bana şu anda duygu sömürüsü yapıyorlar. Şirin bekliyor dışarıda sizi. Çıkmasınlar diye. Ne oldu? Şunun güzelliğine bakar mısınız? Gözlerinin güzelliğine bak.